İstanbul Boğazı'nda dün akşam facianın eşiğinden dönüldü. Bostancı Kabataş seferini yapan deniz otobüsüne bir kuru yük gemisi çarptı. Deniz otobüsündeki bir personelle 4 yolcu yaralandı.
Bostancı Kabataş seferini yapan deniz otobüsüne kuru yük gemisi arkadan çarptı. Kaza sonrası deniz otobüsünün aldığı hasarı NTV ekibi görüntüledi. 500 kişi kapasiteli deniz otobüsü 33 yolcu taşıyordu. Yaralanan 5 kişinin sağlık durumunun ağır olmadığı öğrenildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliğine yönelik intihar saldırısında yaralanan eski mesai arkadaşımız Didem Tuncay gözünden ikinci kez operasyon geçirdi. Doktorları Didem Tuncay'ın ameliyatının başarılı geçtiğini açıkladı. Yunanistan'daki ekonomik kriz komşuya uydu sattırdı. Arap ülkelerinin ortak uydu operatörü Arapsat, Yunan uydusu Ellassat'ın %99'luk hissesini 208 milyon euro karşılığında satın aldı. Ellassat'ın geri kalan hisseleri ise Yunan hava sanayisinin elinde bulunuyor. Türk rock müziğinin unutulmaz ismi Cem Karaca ölümünün 9. yılında anıldı. Tören bir döneme damgasını vuran Cem Karaca ile Barış Manço'nun oğullarını da buluşturdu.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Cem Karaca. Şarkıları da unutulmadı, kendisi de.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden.
Türk rock müziğinin unutulmaz sesi Cem Karaca, ölümünün 9. yılında Karacaahmet'teki mezarı başında anıldı. Cem Karaca'nın yakın dostu Barış Manço'nun oğlu Doğukan Manço da törendeydi.
Fransız devriminin simgesi halka önderlik eden Hürriyet tablosu sergilendiği müzede saldırıya uğradı. Bir ziyaretçi dünyaca ünlü tablonun üzerine yazı yazdı.
Ünlü Fransız ressamı Eugène Delacroix'ın Fransız devrimini anlatan Halka Önderlik Eden Hürriyet adlı tablosu tahrip edildi. Lyons kentinde açılan müzede sergilenmekte olan tabloya bir ziyaretçi, 11 Eylül saldırıları ile ilgili soruşturma talebiyle Amerika'da başlatılan bir kampanyanın adını yazdı. 28 yaşındaki ziyaretçi gözaltına alınırken müze zarar gören tablonun temizlenmesi için çalışma başlattı.